Ben Şaban Köseoğlu. Eşim Sevinç Köseoğlu ile birlikte minik bir dükkan düşündük. İşte bunun yanında damızlık kuşlarımız, kendi ürettiğimiz kuşlarımız var. Sultan papağanı, muhabbet kuşu,
Cennet papağanı.
Cennet papağanı, tüm balık çeşitlerimiz de var. Kaplumbağamız var, Japon balığımız. Bunlara lazım olacak yemler, aparatlar, işte kafesli, kedi maması, köpek maması, bu tarz şeylerimiz de var. Böyle çok uzun olsun istemiyorum. Burada her şeyi bulabilirsiniz. Hatta şöyle kedi köpeğe diş parazit için damlamız bile mevcut. Kuş ve balıklara bütün parazitler için vitamini, bunun yanında damlası mevcut. Aksesuar olarak da bulabileceğiniz güzel bir çeşit yaptık. Sizleri bekliyoruz.
Vatandaşın ilgisi nasıl?
Güzel, şu anda talepler güzel. Gerçekten eksik olduğunu söylüyordu vatandaş. Çok iyi olduğunu söylüyor. Pazara çok yakın. Merkez Camisi'nin altında. Hani bir adımda bulabilecekleri bir yer. Bunun yanında tabii çok eksiğimiz var ama tamamlamaya çalışıyoruz. Bunun yanında tavuk yemi çok soruluyordu. Onu da koyduk. Eksiklerimiz olacak. Bu da müşterilerimizin bize söylemesiyle olacak. Hani şu da var mı diye biz onu tamamlayacağız. Şu anda mesela kedi köpek taşımak için çanta ki havalimanında uçakların çok talep ettiği, burada da piyasada olmayan bir ürün. Onu da getirttirdik. Onun yanında kuş çantası yine havalimanında uçaklarda taşınması için kuş çantası, gezdirme çantası, bunlar çok önemli. Bunları da bulunduruyoruz. Başka da bir şey yok. Teşekkür ediyorum.